Merhaba, ben Kumsal Osmanoğlu. Her zaman yanımızda olan güzel Türkiye'm. Bu zorlu süreçte de yanımızda olduğun için minnettarım. Teşekkürler Türkiye.
Kal güvende kal.
Bu kötü günler geçecek.
Tek yanımızda olan ana vatan Türkiye.
Ana vatan Türkiye.
Her zaman olduğu gibi bu zor dönemde de yanımızda olduğun için teşekkürler Türkiye. Evde kal, güvende kal.
Teşekkürler Türkiye.
Tüm dünyayı etkisi altına alan küresel salgın Covid on dokuz, adamız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de etkisi altına almıştır. Yaşadığımız bu zorlu süreçte her zaman olduğu gibi yardımımıza koşan ana vatanımız Türkiye'ye teşekkür ederiz. İyi ki varsın Türkiye.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak her zaman olduğu gibi bugün de bu zor şartlar altında bizlere yardım eden ana vatanımız Türkiye'ye sonsuz teşekkürler.